Arkadaşlar merhaba. Şu an İpiales'ten ayrılacağım. Biraz yürüdüm. Bu kolekto taksiler, yani ortak paylaşımlı sınıra 3800 pesoya götürüyorlar. Aşağı yukarı 1 dolar. Şimdi sonra sonra buldum. Sabah saatin 7'si. İnşallah hayırlısıyla Ekvador'da görüşeceğiz. Burası Kolombiya Ekvador sınırı arkadaşlar. Şimdi Kolombiya'dan çıkış yaptım. Ekvador'a giriş yapacağım. Kolombiya'dan gayet rahat çıktım. Bakalım Ekvador'a nasıl gireceğim. Vallahi bastılar damgayı. Geçtim. Şimdi hemen taksi taksi <laughs> dediler. Bak nasıl işaret ediyorlar. İyi tamam 4 dolar dediler. Tulkan'a gideceğim. Bu bey de geldi. 2'şer dolar paylaşacağız ve Tulkan terminal değil mi kardeş? Burası <clears throat> Tulkan terminal. Hemen yakaladılar beni taksiden iner inmez. Quito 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 dediler. Aldım 7 dolara biletimi. Aha, burada taksiler var, otobüs görünmüyor. 10 dakika sonra dediler. Vallahi konuşmaya bile vakit olmadı. Beyler de benimle birlikte bekliyorlar değil mi? Taksicilerle sohbet ediyordum. Ben otobüs oradan kalkacak zannediyordum. Git git arkaya dediler. Orada dediler. Şimdi otobüsümü buldum. 126 numaralı otobüs. 37 numarada hareket edeceğim. Bak oradan da ben böyle konuşunca seyredenler oluyor. Saat 9'da hareket ettik. Quito'ya gidiyoruz. Bak hemen daldı amcam içeriye. Satıyor bir şeyler. Burada çok şahane yol manzaraları alamıyorum. Şurada bir yangın var. Herhalde kendileri yakmıştır. Çünkü şeker pancarı bahçesi burası. Dağlar çok ormanlık değil. Evet, göremiyorum. Ve kıraç. Düz arazi daha çok Kolombiya'ya göre. Yani tarım arazisi. Ay arkadaşlar, nereye gitti ağaçlar? Ormanlar. Burada onun yerine böyle dağlar aldı. Evet, yükselmeye başladık.
Şöyle bitki örtüsü değişti burada. Böyle maki tarzı. Hatta kaktüsler de var arada. Şimdi Ibarra'dan geçiyoruz yol üstünde. Güzel bir göl var burada. Şöyle baktım. Adını Dolorosa gibi bir şey yazıyordu ama çok güzel görünüyor. Aa, Ibarra diye bir yer burası. Biraz önce de bak orada gölü, şurada ay göl var. Göstermiştim. Evet, şurada yukarıda bir tane gözlem noktası vardı. Şu vadiyi gözlemliyorlar. Ama ben iyi göremiyorum. Şu an saat 2 ve ben Kuzey Terminalinde ineceğim. Oradan da dolmuşa binip hostelıma gideceğim. Yani saat 9'dan 2'ye 5 saat falan sürdü Tulcan'dan Quito'ya yol. Merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyim? Ekvador'un başşehri Quito'dayım. Dün geldim buraya. Ama yorgundum. Ayağım da ağrıyor zaten biraz. O yüzden dışarı çıkamadım. Bugün ilk günüm sayılır. Sürekli uyarılıyorum elimde kamera taşımamam konusunda. Ama şimdi saat 9.30 sıraları. Dün günlerden pazardı. Yollarda kimsecikler yoktu. Bugün umarım ki güzel bir gezi yapacağız beraber. Şimdi hosteldan çıktım. Yürüyerek Old Town'a gideyim dedim. Ama festival zamanıymış. Bugün günlerden pazartesi olmasına rağmen kimsecikler yok sokaklarda. Vallahi ilk tırstığım şehir oldu bu Quito. Yol üzerinde böyle oturdum şimdi yere. Hareketli olamıyorum telefon elimdeyken. Santa Teresa Kilisesi'ni gördüm. Bak böyle caddelerde çok fazla insan yok. Şimdi El Ejido Parkı'na geldim. Daha hareketli benim yürüdüğüm bölgeye rağmen. Ama telefonumu çıkarmaya ödüm kopuyor vallahi. İnsanlar çıkarma dediler diye. Park Elihido'yu açtım. Bu ilk denemem. Vallahi bak herkesler var, çoluk çocuk burada. Ama yerli halk çok uyarıyor insan işte dikkat et, dikkat et, dikkat et diye. Ben de korkuyorum dolayısıyla. Şimdi Old Town'a doğru gidiyorum. Arkadaş ben bu Quito'dan pek bir şey anlamış değilim. Her yer kapalı. Şimdi bir üniversite enstitü binasının önünden geçiyorum. Sadece Araçlar var, bir de tek tük insanlar var sokaklarda. Korka, seke, vallahi Voto National Kilisesi'nin önüne geldim. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şöyle alayım bak. İçeride girip bir bakacağım. Basilica Voto National'ın diğer tarafına geldim şimdi. Bunun kulelerine de çıkmak mümkün. Ücretli ama benim evet, ayağım ağrıyor. O yüzden çıkamayacağım. Biraz ayağımı istirahat ettirmem lazım. Kulelere bakın, buradan çıkılıyor işte. Asansör de var. Merdivenle de çıkabiliyorsunuz. Yani bilet orada bir yerde satılıyor. İşte kuleye çıkanları buradan görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Bak orada geziniyorlar. Ama benim çıkacak durumum yok. Hemen katedralden yukarı doğru çıktım. Şu çiçekler çok hoşuma gitti. Pembe çiçekler. Bir de bir vatandaşın heykeli var burada. Kimmiş bilmiyorum. Kimsecikler de görünmüyor ortalıkta. Kaçayım hemen buradan. Artık Eskişehir bölgesine doğru yaklaştıkça insanlar kalabalık görünmeye başladı. Bak burası da böyle bir yani sokak. Şu tepede görünen İsa Meryem Ana heykeli. Aslında akşamları da çok güzel oluyormuş. Ama gidemem herhalde. Bunların şimdi bir köpük fışkırtma festivalleri var. Birbirlerine sürekli köpük fışkırtıyorlar. Bak herkes bundan nasibini alıyor şu şeyden. Şimdi kamerayı çıkarıp çekmeye korkuyorum. Kameraya doğru fışkırtırlar diye. Bak orada bir köpük savaşı var şu anda. Allah, mahvoldular. <laughs> Burası Quito'nun ana meydanı. Bu Papa onuruna yapılan bina. Burada bak herkes birbiriyle Allah köpük <laughs> savaşı yapıyor.
Ay, herkes çok eğleniyor vallahi birbirlerini. <laughs> Ha, orada bir tane de iskelet geliyor. Bir resim çekinemedim ama korkudan. Festival gerçekten çok renkli. Keşke ben de kıyafetim müsait olsaydı ve aralarına <laughs> katılsaydım. Hepsi köpüklü köpüklü. Ay, savaş burada daha bir yoğun. <laughs> Herkes vallahi resmen savaşıyor. Bana doğru yapmasınlar. Şu anda kamerayla uğraşıyorum. Şu tarafta savaş daha kuvvetli. <laughs> Ay, vallahi. Şimdi ara sokağa girdim hemen. Bak şurası milletin savaştığı yer. Ben burada bak şarkılar söylüyor bayanın biri. Oh, rengarenk Latin Amerika. Bu Quito Old Town daha henüz geçemedim de. Dünya UNESCO koruması altında olan tek değil demeyelim, Krakow'dan sonra ikinci şehirmiş. Arkadaş şimdi tiyatro diye girdim. Burada çok enteresan eski bir tiyatro burası. Bilet 5 dolara gezdiriyorlarmış burada. Ama ben tabii ki buradan da atlayarak geçiyorum. Ara sokaklarda geziyorum. Hala çok eğleniyorlar gerçekten. <laughs> Şimdi sokaklarda gezerken ara sıra ben köpüklerden alıyorum nasibimi. Bu bir şey tepeyi almak istiyorum. Bak burası bir Meryem'in tepesi diyeyim artık. Başka türlü söyleyemiyorum. Şimdi buradan Rondo Caddesi'ne gideceğim. Oradan da böyle dolaşacağım. Her yerde festival havası. Bak burada da dans edenler gene. Şöyle kısa bir çekim yapayım. <laughs> Böyle. <laughs> Yanıma aldım şöyle bir arkadaşı.
Değnek adamlar. Ay festivalin olması öyle güzel oldu ki. Vallahi herkes çok eğlendi. Şimdi böyle almaya devam ediyorum. Buralarda hala eğlenen insanlar var. Şöyle bir meydana geldim. Burada da bir kilise var. Bir sürü oturan insanlar, uyuyanlar, sızanlar. Allah Allah, tam bir festival yani. Burası da San Francisco meydanı. Burada da festival devam ediyor. Oradan selamlayanlar falan var ama kilisenin üstünden. Şu hale bak, her yer, her yer köpük, her yer insan. Festival son hızla devam ediyor.
Dos por $1, dice. Pero quiero
Ha, başka bir kiliseye daha geldim. Compañía Jesus Kilisesi. Allah Allah. Kilise, satıcı, karnaval hepsi burada. <laughs> Allah'ım şunlara bakın ya. Vallahi tam eğlendiler bugün. Ben de sayelerinde eğlendim. Her yer pamuk şeker. Bak. <laughs> Ana meydanı kapatmışlar artık. Şu anda ilk çekimleri yaptığım yer kapalı. Karnaval sokaklarda devam ediyor. Merhaba. <laughs> Karnaval son hızıyla devam ediyor. <laughs> Ay, nihayet sakinledi. Biraz ana meydanın dışına çıktım. Yani eski şehrin. Burası neymiş? Museo Manuel Sanz. Vallahi çok güzel her yer. Gerçekten bayılıyorum. Buralarda kalabalık hala devam ediyor. Vallahi. <laughs> Koşturan koşturana, fışkırtan fışkırtana. Sakın fışkırtma bak. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Burası Plaza San Blas. Vallahi ana yolun üstünde bir yerde. Banka oturdum, öyle çekiyorum. Şimdi tam hostelıma yaklaşmıştım ki. <laughs> Ne yağmur ne yağmur. Allah'tan sabah şemsiyemi almıştım. Kızlar da şimdi ağacın altındayız. Daha fazla şey gelmiyor. Ama ıslanacaklar vallahi. Ay ne yağmur. Şuna bakın. Her yeri sel alır işte, tropikal iklim arkadaşlar. Şimdi yağmur dindi. Yürüyerek hostela geldim. Ay meğerse benim hostelım barlar bölgesindeymiş. Geçerken çekemedim. Çünkü herkesin elinde o beyaz köpüklerden. Şöyle. Burası da Blue House Hostel.